Yaşamış olduğu koşullar, bunlardan artık söz etmeye gerek yok. Emeklilerin durumları söz edilemeyecek kadar kötü. Türkiye'nin ekonomik anlamdaki e, genel anlamda baktığımız zaman da Türkiye'nin ne kadar kötü yönetilmiş olduğunu hep birlikte görüyoruz. Rize'deki sorunların da hemen hemen hep aynı olduğunu görüyoruz. Dün bir sivil toplum örgütümüzü ziyarete gittiğimizde iki bin on sekiz yılında çıkarmış oldukları dergideki hedeflemelerine baktık. Bunları sorduğumuz zaman hangisi gerçekleştirilmiş diye sorduk. Hiçbirinin gerçekleştirilmemiş olduğunu gördük. Rize'de de birçok projenin aslında bakıldığı zaman elbette ki yapılan şeyler vardır. Yapılan her şeye teşekkür ediyoruz. Zaten insanlar bir şey yapmak için göreve geliyorlar. Yani bir insan belediye başkanlığı, sırf belediye başkanı olmak için hizmet yapmak için geliyor. Ve doğal olarak insanların yapmış oldukları hizmetlerden dolayı teşekkür etmektense yapmamış oldukları işlerden dolayı eleştirmeyi bilmek zorundayız. Eleştirmek kimseyi kötülemek değildir. Daha iyi, daha güzeli yerine getirmektir. Daha iyi ve daha güzelin hayata geçmesini sağlamak için yapılan bir eleştiridir. Bu anlamda da biz önümüzdeki günlerde Rize ile ilgili olan hem projelerimizi ortaya koyacağız, hem de daha önce yapılmış olan, yapılmamış, yapılmamış olanları da tekrar kamuoyunun gündemine getireceğiz. Şu soruyu sorarak tabii bitireceğiz. Rize bu yıl, bu seçimler Rize'nin kent ilan edilişinin yüzüncü yılı. bin dokuz yüz yirmi yılında Rize vilayet ilan ediliyor. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılı da Rize'nin yüzüncü yılının olduğu bir dönemde olmuş olacak. yüz yıllık bir tarihi olan, bir cumhuriyet kenti olan Rize'nin yüz yıllık sürecini hep birlikte sorgulamamız ve bundan sonraki dönemlere aktaracağımız Rize'nin nasıl bir Rize olacağımızı bence konuşmak, bunun üzerine bir mutabakat sağlamak zorundayız. Bu A partisi, B partisi olayı değil. Çünkü biz Rize'nin sokaklarına çıktığımız zaman hangi görüşten olursak olalım, sonuçta bu Rize'nin sokaklarında geziyoruz. Aynı minibüslere biniyoruz, aynı mahallelerden geziyoruz. Çamura ayağımız basıyorsa aynı çamura ayağımız basıyor. Ya da bir Rize'nin güzelliği varsa onu hep birlikte yaşıyoruz. Demek ki Rize'yi bundan sonraki döneme, bundan sonraki yüzyıla taşıyacak projelerimizin ne olacağını, bunu sadece bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin projesi olarak değil, Rize'de yaşayan tüm insanların ortak projesi olmasını sağlayacak bir yönetim anlayışını Rize Belediyesi'ne yerleştireceğiz. Önemli olan kendi hayallerimizle birlikte toplumsal mutabakatı da sağlayacak. Sadece ortak aklın değil, bunu geçen konuşmalarımda da söylemiştim. Mesele ortak aklı inşa etmek değildir. Mesele ortak iradeyi hayata geçirmektir. Ortak akıl diye bir konu hakkında fikrimizi oluştururuz ama onu hayata geçirmeyiz. Orada yukarıda duran bir akıl olur. O önemli değil. Artık ortaklaştırmış olduğumuz, birlikte karar vermiş olduğumuz her şeyi Bir irade kullanarak ve insanların da bu iradeleri kullanmalarının ortak olabilecekleri, haklarını kullanabilecekleri, sözlerini söyleyebilecekleri, yetkilenebilecekleri bir yönetim anlayışını Rize'nin tüm belediyelerini hayata geçirmek için yola çıkıyoruz. Evet değerli arkadaşlarım, bu günkü süreçle ilgili olarak, yerel seçimlerle ilgili olarak bizlerin sizlere sunacağımız bilgiler bunlar. Tabii biz bir yandan da yerel seçimlerle ilgili çalışmamızı sürdürürken Çaykur'da mevsimlik işçilerin kadro sorunu ilk biz dile getirmiştik. Bundan sonra bunu dile getirmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki dönem çay sezonu başlıyor. Çay sezonuyla ilgili olarak her zaman söylediğimiz, herkesin söylemiş olduğu, tekrarlamaktan hepimizin bıkmış olduğu şeyleri bir kez daha gündeme getireceğiz. Biz yıllardan beri oturun, gelin, oturun hep birlikte aslında çok basit olan bir konu olan bu çay hem çay kanunu hem de çay üreticilerinin sorunlarını çözelim. Çünkü Rize'de siz çay üreticilerinin sorunlarını çözmezseniz, Çaykur'un Rize'nin belediye başkanlığıyla, Rize'nin belediye yönetimiyle ilgili olan süreçlerinde ortaklaşa hareketler etmezseniz Çaykur ekonomik ve sosyal yönden fazla bir ileri getirme şansınız olmaz. Elimize bu kadar büyük bir güç varken bu gücü daha farklı anlamlarda kullanmayı da bilmemiz gerekiyor. Onun için de yönetim anlayışımızı değiştirme, değiştirmemiz gerekiyor. Bizim zaten kamuoyuna deklar edeceğimiz en önemli şey büyük köprüler, yollar falan filan değildir. Bunlar zaten kamu yatırımlarıdır. Devletin yapacağı yatırımlardır. Biz Rize'nin yönetim anlayışını, Rize'nin yönetilme şeklini değiştireceğimizi vatandaşlarımıza taahhüt edeceğiz. Çünkü bence Rize'de önemli sorunlardan en önemli gerçeklikti bunun üzerine inşa etmektir. Bir yerde Millet Parkı kurulacak, vatandaşın haberi yok. Bir yerde kamunun bir yatırımı yapılacak, kimsenin haberi yok. Emniyet müdürlüğünü yapıyorsunuz. Ondan sonra bu niye yanlış oldu? Futbol sahasını yapıyorsunuz. Ya buranın yeri farklıydı. Bir yere bir şey yapıyorsunuz, başka bir şey. Sonuçta buralarda harcananlar kamusal kaynaklardır. Kamunun parasıdır ve bizlerin parasıdır. İnsanların kendi vergileriyle sağlanmış olan paraları nereye harcayacaklarının hesabını sorabilecekleri bir yönetim anlayışını, bunu da paylaşacak bir yönetim anlayışını hayata geçirmek için bu dönem yerel seçimlerde adaylarımızla birlikte yola çıkıyoruz. Önümüzdeki günlerde <clears throat> büyük bir tanıtım toplantısı düzenleyeceğiz İsmail Kahraman Merkezi'nde, ama bunun dışında da her ilçede ayrıca tanıtım toplantılarımızı da hayata geçirip çalışmalarımızı, sözümüzü söyleyeceğiz.